Bu turnuvaya Alp Oyunları adının verilmesinin sebebi bütün oyunların geleneksel Türk sporlarından seçilmiş olması. Takımlar bu oyunlarda yarışacak ve Alp oyunlarının en iyisi olmaya çalışacaklar. Hadi şimdi onları tanıyalım. Önce Mavişehir kasabasından Atmacalar Spor Kulübü geliyor. Sancaklı kasabasından Altın Yumruk Spor Akademisi geliyor. Osman Gazi kasabasından Karakuşak Spor Akademisi geliyor. Kızıldere kasabasından Kızıl Kurt Spor Kulübü geliyor. Temrenli kasabasından Mavi Ay Türk Sporları geliyor.
Nihayet hak ettiğimiz yerdeyiz. Her şey sizin sayenizde oldu hocam. Çok sağ olun.
Eğer buradaysanız bu birlikteliğiniz sayesinde.
İyi de burada beş takım var. Eşleşebilmek için bir takıma daha ihtiyaç yok mu?
Diğer takım nerede?
Ve son olarak turnuvanın ana sponsoru köklü bir spor kültüründen gelen Pençezen Spor Akademisi geliyor.
Y, Ü, S, Can, Pençe. Pençe, Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü.
Ne? Ne oluyor ya?
Karanlıkla korkmayız, kara bizim adımız. Y, Ü, S, Can, Pençe. Y, Ü, S, Can, Pençe. Y, Ü, S, Can, Pençe. Y, Ü, S, Can, Pençe.
Pençe Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır. Duyulsun.